Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün A yüz bire yeni gelen ve gelecek ürünleri çekeceğim size. Bu A yüz bir'de çekiyorum. Çok güzel, çok düzenli ve büyük. Şöyle erkenden geliyor ürünler. Şimdi videomuza geçelim. Şöyle emaye sosluk tava gelmiş. on altı santim. Şöyle ahşap saplı. Şöyle iki renge gelmiş. Bunun fiyatı beş yüz doksan dokuz T L'ye. Şöyle kalpli, çok tatlı. Boyutu bu şekilde. Şöyle yeşili var. Bir de gri rengi var. Grisi de çok tatlı. Şöyle altı da bu şekilde. Kutusundaki resim de böyle. beş yüz doksan dokuz T L'ye. Bir de böyle yedi yüz millik bambu kapaklı mini tencere gelmiş. doksan dokuz buçuk lira fiyatı. Şöyle kutusundaki resmi. Bu şekilde şöyle iki yandan kulpu da var. Boyutu bu şekilde. yetmiş dokuz buçuğa şöyle salata kase seti gelmiş. İki tane de servis kaşığı var içinde. Şöyle sadece bu rengi gelmiş, gri rengi. Bir de böyle yedi parça kahvaltılık seti gelmiş yüz dokuz T L'ye. Şöyle resminden göstereyim. Kapaklı kutusu var bu şekilde. Şöyle içindekilerin boyutu da bu şekilde. Kapakları da vakumlu. Boyutu böyle. yüz dokuz T L bu. Nehir markasının yirmi dört buçuk santim kek kalıbı gelmiş böyle döküm. üç yüz doksan dokuz T L'ye. Beşi bir yerde böyle pipetli bardak gelmiş. Şöyle resimdeki gibi oluyor. Şöyle modelleri. Bir tanesinin modeli bu şekilde. Şöyle cam. Şöyle pipet yeri var. Bir de böyle çelik pipeti var. Bunun iki rengi var. Bir de şöyle modelli çelik içi. Şöyle kapaklı. Bunun da ayrıca pipeti var. Böyle iki çeşit oluyor. Bir de bu cam bunun içine giriyor. Şu şekilde oluyor. Şöyle iki rengi gelmiş. Onu da göstereyim size. Öbür rengi de böyle bu şekilde. Böyle gri tonlu. Ee, o camlı böyle iç içe giriyor. Bu şekilde oluyor. Böyle bunun fiyatı üç yüz doksan dokuz T L'ye. Şöyle şu materyali çıkıyor. Bu şekilde oluyor. Pierre Cardin markasının masaj aleti gelmiş bu şekilde. Bunlar jelatinli olduğu için açamıyorum. bin üç yüz T L'ye.
Şöyle başlıkları da var içinde. sekiz fonksiyonlu masaj başlığı diyor. Sıcak soğuk terapi seçenekleri varmış. Bu şekilde. on dokuz buçuğa çekirdek çıkartıcı var. Şöyle bir beyaz rengi de var. Silikon servis gereçleri gelmiş yirmi dokuz T L'ye. Şöyle kırmızıyla bej rengi var. Bu şekilde yirmi dokuz T L'ye. Vivaldi markasının şöyle derin tenceresi gelmiş yirmi dört santim beş yüz doksan dokuz T L'ye. Bu şekilde şöyle göstereyim. Cam kapaklı. Kapağının modeli böyle. Kulpları da bu şekilde. Şöyle. doksan beş liraya şöyle baskılı plaj havluları gelmiş. Böyle renkleri seçenek baskılı bunlar. Ee, ölçüleri de yetmişe yüz kırk santim. Tencere kapağı düzenleyiciler gelmiş şöyle iki renkli. Beyazı var, fümesi var. kırk beş T L'ye bunlar. Dörtlü küre buzluklar gelmiş. Bunlar da on dokuz buçuk liraya. Şöyle büyüklüğü de. Şöyle dikdörtgen fırın tepsileri var. Bunlar yüz kırk dokuz T L'ye. doksan dokuz buçuğa şöyle tart kalıbı var emaye. Ee, aynı şekilde şöyle kek kalıbı da var. Bunlar doksan dokuz buçuk lira. Taç markasının şöyle döküm tavası var. yirmi altı santim. Şöyle sapı bu şekilde içi. Şöyle genişliği, altı da böyle. Bunlar beş yüz lira. Kutusundaki resmi de bu şekilde. Has Cevher markasının şöyle beş litrelik düdüklü tenceresi var. Bunun fiyatı yedi yüz elli T L. Şöyle üstten görünüş böyle. Bu şekilde. Bir de şöyle üçlü saklama kapları var. Gri rengi de var. Bu, bu rengi şöyle lacivert. Bunlar yetmiş dokuz, yetmiş dokuz buçuk. Şöyle gri rengi de var. Bir de, e, şöyle kapakları ayarlanabilir. Şuradan ayarlanabilir derken şöyle hava alıyor. Şöyle şu şekilde açılıyor şuradan. Böyle kapakları da beyaz. Bu üçlü saklama kapların o demin önceki kareydi. Bir de şöyle yuvarlak olanı var. Bu da yeşil, rengi de çok güzel. Bunun kapakları değişik şöyle. Şöyle hava alınabilen. Şöyle döndürmeli burası bu şekilde. Bu da yetmiş dokuz buçuk. Boyutları da gayet iyi. Bir de böyle çok amaçlı yirmi beş litre kutular var. yüz otuz yedi buçuğa. Çok güzel. Şöyle yandan göstereyim.
Bu şekilde. Şöyle kapağı var. Buradan açılıyor. Yani materyali de bayağı bir hani sağlam, plastiği de ince değil, kalın. Şöyle bir de sarı kapaklısı var. Bu şekilde. Bir de şöyle sızdırmaz üçlü saklama kapları var. Bunlar da altmış beş T L'ye. Şöyle resimde olduğu gibi. Bir de şöyle e, kulplu kesim panoları var. elli dokuz buçuğa şöyle desenleri var. Boyutu da orta boy. Küçük boy değil. Arkası da bu şekilde. Şöyle farklı farklı renkleri, desenleri var. Desenleri şöyle hızlı hızlı sizlere göstereyim. Şöyle yeşil rengi. Şöyle turuncusu var. Şöyle açık yeşili var. Kenarları. Bunu göstermiştim. Bu şekilde bir de siyah rengi var. Onu da göstereyim. Bir de bu şekilde şöyle siyah limon desenlisi var. Bunlar elli dokuz buçuk. Şöyle gül desenli melamin yuvarlak tepsi var. yüz otuz dokuz lira fiyatı. Şöyle size desenlerini göstereyim hemen. Bir de şöyle çiçek desenlisi var. Bunlar şöyle kutularda. Bir de şöyle vazoda çiçek bir desenlisi var. yüz otuz dokuz T L'ye bunlar. Şöyle yirmi T L'ye üçlü kutu düzenleyiciler var. Şöyle yanlarında küçük minik tutma yerleri de var. Bir de böyle siyah rengi var. Biraz daha büyük organizer. Bunlar da yirmi T L iki tanesi. Bir de böyle ayaklı organizer var. Böyle makyaj organizeri. Takı falan da koyabilirsiniz. altmış dokuz buçuk T L'ye şöyle dört tane bölünmüş bu şekilde. Şöyle kapaklı saklama kapları var. Bunlar da on iki buçuk T L. Bir de böyle metal görünümlü çöp kutuları var. beş litre bunlar. yetmiş iki buçuğa. Şöyle kırmızı rengi de var. Kırmızı rengini de şu tarafta göstereyim şöyle. Şöyle üstten kapaklı. Bir de şöyle Nehir markasının on iki parça servis takımı gelmiş. Şöyle silikon kutusundan göstereyim ilk önce size. Bu şekilde şöyle rengi, mavi rengi var. Şöyle burası sert plastik ama servis gereçleri çok güzel. Şöyle bir tanesini göstereyim size. Şöyle ahşap saplı. Şöyle bayağı da on iki parça servis gereçi de var. Şöyle çırpıcısı var. Bu da ahşap saplı. Hepsi ahşap saplı.
Şöyle bu da böyle yaylı. Bu şekilde. Şöyle asma yeri de var. Şöyle fırçası. Şöyle topluca göstereyim size. Şöyle buraları silikon ama böyle sert silikon. Güzel, kaliteli yani. Bu şekilde bunlar hepsi beş yüz kırk dokuz T L'ye. Bir de böyle, e, spiral hortum var. on metreymiş. iki yüz doksan dokuz T L'ye. Şöyle başlığı da var içinde. Bir de böyle kendinden sıkmalı mop gelmiş. Bunun fiyatı iki yüz dokuz T L. Şöyle iki yandan şuralardan şuralardan sıkıyor. Kutusundan da resmini göstereyim size. Kutusundaki resmi de bu şekilde. Şöyle içinden paspası çıkıyor. Sıkma şekli de bu şekilde. iki yüz dokuz T L'ye. üç yüz doksan dokuz T L'ye şöyle on iki parçalı baharatlık seti var. Şu kutusundaki resmi öyle. Şöyle bunlar cam. Bu şekilde dönüyor bir de. Ahşap sapsız şöyle altılı sosluk seti var. doksan dokuz buçuk T L'ye şöyle cam. Paşabahçe'nin şöyle dörtlü kase seti var. yüz kırk dokuz T L'ye üç yüz C C. Şöyle boyutu da bu şekilde. Şöyle gold ayaklı sunum tabağı var. yüz yirmi dokuz T L'ye. Şöyle modelli ayağı da. on altı santim şöyle tatlı tabakları var. otuz beş T L. Paşabahçe'nin bunlar. Bir de böyle ayaklı kaseler var. Bunlar da on dokuz T L'den on üç buçuğa inmiş. Bu şekilde iki tane modeli var. Bir de şöyle modeli var. on üç buçuk bunlar. Bir de böyle tepsili kavanoz seti var. beş tane kavanozu var böyle kapaklı. Boyutu bu şekilde. Bir de siyah tepsisi var böyle. Bunlar doksan dokuz buçuk T L'ye. Sadece siyah rengi var burada. Bir de şöyle bayan için yüz elli beş T L'ye deniz şortları gelmiş. Yanları bu şekilde modelleri. Çift kişilik mevresim takımları şöyle. Modeli resimdeki gibi. Bunun fiyatı altı yüz T L'den üç yüz elli dokuz T L'ye düşmüş. Bir de şöyle tek kişilik olanları da iki yüz yetmiş beş liraya düşmüş. dört yüz elli dokuzdan. Modeli şöyle kareli bir desen. Renkleri şöyle yeşilli sarılı.
yüz altmışa iki yüz yirmi nevresimi. İki tane de yok, bir adet de yastık kılıfı var. elliye yetmiş santim. Şöyle tek kişiliklerin modelleri de bu şekilde. Renk tonları da böyle. Modeller burada bu kadar. iki yüz yetmiş beş T L'ye. seksen dört buçuk T L'ye şöyle tepsiler var. İçi şöyle parlak. Kenarları gold. Dikdörtgen. Modellerini göstereyim size. Bir de şöyle bir modeli var. Meyveli. Diğer modeli de bu şekilde. seksen dört buçuk bunlar. Bir de şöyle çocuk plastik koltuklar var. Bunun fiyatı dokuz dok-, e, doksan dokuz lira. Bunun fiyatı da, bu modelin fiyatı da şöyle renkleri de var. yüz yirmi dokuz T L'ye. elli dört buçuğa şöyle modeli tuvalet fırçası var. Aynı şekilde şöyle çöp kovası da var. Takım da yapabilirsiniz. Çöp kovası da elli dört buçuk aynı. Bir de böyle bir model var şöyle basmalı. seksen dokuz buçuğa. Şöyle füme rengi var. Modeli bu şekilde şöyle göstereyim. Bir de böyle vizyon rengi var. seksen dokuz buçuğa. iki yüz altmış dokuz T L'ye şöyle plastik koltuk. Şöyle göstereyim. Bir de şöyle kare bir masası var. Bu da yüz doksan dokuz T L'ye. Rattan örgülü. Kiwi markasının şöyle üç musluklu su sebili gelmiş. beş, beş bin dört yüz doksan dokuz T L'ye. English Home'un şöyle el blender'ı gelmiş. bin yüz T L'ye. Bir de şöyle yuvarlak çocuk halısı gelmiş. Bunların fiyatı iki yüz kırk dokuz T L'ye. Boyutu da yüz yirmiye yüz yirmi. Şöyle arkası da bu şekilde. Bir de böyle örme plaj çantaları gelmiş. Bunlar doksan dokuz buçuk liraya. Şöyle beyaz rengi var. Şöyle füme rengi var. Bir de siyah rengi var. Bunlar yirmi iki litreymiş bunlar. Boyutları da. Arkadaşlar beni buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın.